Merhabalar arkadaşlar, Macera Haritası YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Tunahan. Bu videoda sizlerle oldukça farklı bir ürün olan, üzerinde hem hoparlör hem de fener özelliği bulunan bir Ledlenser'ın if4r Music modelinden bahsedeceğim. Ürün üzerine bütünleşik gelen bir hoparlör ile hem aydınlatma hem de hoparlör müzik özelliği sayesinde çeşitli alanlarda çalışan insanlara hitap eden bir ürün. Bir çalışma feneri olarak adlandırabileceğimiz bu ürün arkasında yer alan butonlar yardımıyla kullanılıyor. 2500 lümenlikte bir aydınlatma sağlıyor. Bluetooth ile telefonumuza bağlayarak da hoparlörünü kullanmamız mümkün. Arkasında yer alan Bluetooth butonuna bastığımız anda Bluetooth aktif oluyor ve telefondan Bluetooth'unu bularak bağlayabilirsiniz. Çok basit bir şekilde bağlanabildiğini, çok basit bir şekilde kullanılabildiğini söylemem mümkün. Ses kalitesi de oldukça tatmin edici, yüksek değerlere ulaşabiliyor. Sadece ses sistemleri üreten firmalarla kıyaslayabileceğimiz bir ses kalitesine sahip değil. Bunu da göz önünde bulundurmakta fayda var. Ürünün aydınlatma değerlerinden bahsetmem gerekirse 2500 lümende maksimum aydınlatmada 1,5 saat, 200 lümenlik en düşük aydınlatma modundaysa 15 saatlik bir aydınlatma performansı sağlıyor. Bu da yeterli bir değer diyebilirim. Ürünün arkasında yer alan butonlar yardımıyla 5 farklı aydınlatma modu içerisinde aydınlatma değeri arasında geçiş sağlayabiliyorsunuz. %10, 25, 50, 75 ve 100 değerler arasında geçiş sağlayabiliyorsunuz. Elbette aydınlatma ve müzik dinleme değerleri sizin kullanım şeklinize göre de değişecektir. Aynı anda hem feneri hem de Bluetooth özelliğini kullanmak zorunda da değilsiniz. Sadece hoparlör olarak, sadece ışık olarak da kullanmanız mümkün. Ürünün içerisinde yer alan bütünleşik bataryayı arkasında yer alan manyetik şarj yuvasından rahatlıkla da şarj etmeniz mümkün. Ürünün yanında bir adet manyetik şarj kablosu ve şarj adaptörünün de geldiğini söyleyebilirim. Ürünü üzerinde yer alan ve oldukça güçlü olduğunu söyleyebileceğim 4 adet mıknatıs yardımıyla metal yüzeylere sabitleyebilir ve istediğiniz açılarda hareket ettirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere Ledlenser if4r Music'ten bahsettim. Ürünün linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Ayrıca merak ettiklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.